Merhabalar. Bugün sizinle eğitimlerde ve seanslarda yaşamış olduğumuz birkaç tecrübeden bahsedeceğim. Ona göre sizler de kimlerle seans yapmanız gerektiğine karar vereceksiniz. Arkadaşlar, biz eğitim yaparken e, uygulamalarda e, eğitim alan kişiler de birbirlerine uygulama yaptırıyoruz. Bu esnada e, bir arkadaşımız farklı bir boyut e, açtığı için e, karşı taraf yığılıp kalmıştı, fenalaştım diye. Diğer tarafta kilitlenip kalmıştı. E, İkisine de tabii biz ayrı ayrı müdahale edip enerjilerini ve e, girdikleri alanları e, dengeleyip düzeltip bu durumu e, normale döndürdük. E, Burada söylemek istediğim şey, hem yapan korktu hem kendine uygulama yapılan korktu. Neden? İkisi de o halden çıkamayacaklarını düşündüler. Eğer diyelim ki bu tecrübesiz birilerinin yanında olsaydı veya o iki kişi de kendilerini bu şekilde düzeltme imkanı bulmasalardı, belki de ömür boyu ikisinde de farklı enerjiler mevcut olacaktı. Farklı boyutlardan çıkamayacaklardı. Dolayısıyla bu neyin üzerine kalacaktı? Biyoenerjinin veya bilinçaltının. Halbuki hiç alakası yok. Ne biyoenerjinin böyle bir yan etkisi var ne de bilinçaltının. Sadece uygulayıcının tecrübesizliğiyle alakalı ve bu işi bil-, bilmeyişiyle alakalı. Onun için lütfen her iş ehlinin elinde güzelleşir. Siz de ehli olan kişilerle seanslarınızı e, yapın ve paylaşın. E, ikinci bir olay da e, gene seans esnasında e, uygulama yaptırırken e, alan, yani bedenlerde e, belli noktalar var. Biz oralara kapatma işlemleri yapıyoruz. Mesela kapatmayı unutmuş ayaklarındaki kısımları. E, ne olur kapatma olmazsa? Şöyle düşünün, evinizin kapısını açık bıraktığınızda oradan da e, hırsız da gire-, girebilir veya istemediğiniz e, başka varlıklar da girebilir. Onun gibi e, enerji bedenlerinize de farklı varlıklar eğer doğru düzgün kapatma işlemleri yapılmazsa girebilir. E, bir diğeri ise şu olmuştu. Gene uygulama esnasında e, yapılan kişi e, fenalaştığını, kalbinde hızlı hızlı bir